Paris Anlaşması'nın imzalanması öncelikle bir sevinç unsuruyken sonradan getirdiği sorumluluklar sebebiyle acaba biz bunun neresinde nasıl yetişeceğiz diye bir endişe hasıl olabilir. Fakat aslında bu anlaşmaya dahil olmak demek bizim de Türkiye olarak dünyadaki diğer ana akımlaşmış işlerin bir parçası olmamız demek. Çünkü belki fark etmemiz gereken en basit kural, hepimiz birbirimize bağlıyız ve küresel olarak dünyanın içinde olduğu durum artı veya eksi hepimizi aynı şekilde etkiliyor. Bunu çok yakın zamanda özellikle ülkemizde gördüğümüz yangınlar, ondan hemen sonra ve önce müsilaj, denizimizin, Marmara Denizimizin müsilajla kaplanması ve bizim ülkemizin ötesinde Kaliforniya'daki, Avustralya'daki yangınlar gösterdi ki dünya bir kriz yaşıyor. Bu her anlamda hepimizi etkiliyor çünkü kaynakları hem azaltan hem daha nadide kılan, ham madde krizine de çanak tutan bir durum. Dolayısıyla bizler bununla ilgili önlemleri nerede olursak olalım, bir tüketici olarak da, üretici olarak da, kamu kurumunda çalışan birisi olarak da, belediyede çalışan birisi olarak da almak durumundayız. Bunun erkeni geci yok. Bir Çinli atasözü şunu der, bir ağacı dikmenin en uygun zamanı dündü ama bugün de dikersen yarına bir faydası olabilir. Dolayısıyla bizim buradaki yükümlülüklerimizi her adımımıza aktaracak şekilde devletin kural koymasını beklemektense o kurallara da destek vererek önce adımlar atıyor olmamız gerekiyor.